Anne öyle yılan şans bile bana geldi. <laughs> Ben onu istiyordum, bana ne? Yapacak bir şey yok oğlum. Anne pantolon da çıktı valla. <laughs> Bana hiçbir şey çıkmıyor. Oğlum arkanda şans bloğu kılıcı var. Kör müsün onu alsana?
Savaş kurallarına aykırı savaş tekrardan düzenlenecek.
Tekrardan mı düzenlenecek? <laughs> Yaşasın be yaşasın. Şu dur işareti mecburen kıracağım oğlum. <laughs> Kırmasın onları. Oğlum sen onları bak şöyle aralara koy, tamam mı? Dinozorların gelebileceği şekilde. Tamam. Niye kırdın onu, niye? Oğlum onu kırmam gerekiyordu la, bağırma. Aynen kırmasaydım kötü görünürdü oğlum. Ama ben onu kırmasını istemiyordum. <laughs> Oğlum Herobrine'ler gelecek, birazcık sessiz ol.